Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la hesaplarımdaki efsanevi karakterlerimi göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi ölümsüz hesabımdan, bu benim ana hesabım. Buradaki efsanevi göstereceğim. Zaten gördüğünüz gibi profilde de var. Ama olsun, ben yine size göstereyim. Gördüğünüz gibi Amber. Bir sonraki hesabımda da bir tane efsanevi karakter var. Bilin bakalım o ne? Tahmin edin. Hadi gidelim bakalım o neymiş. Gördüğünüz gibi şuradaki Eray 34. Evet, açılıyor. Tahminlerinizi saklayın. Bakalım neymiş. Alta gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Leon. Evet, bu nasıl çıktı ben de hatırlamıyorum açıkçası. Bakalım ücretsiz ne varmış dükkanda. <gasps> Yeni rozet gelmiş. İnanamıyorum. Bu da ne böyle? Çok güzel. Günlük fırsatlarda bu gelmiş. Evet, güzel. Bakalım. Bu yeni etkinlikleri de alalım. Duelle de gelmiş de ben bir iki kere oynadım, hiç sevmedim. Çünkü hep yenildim yani. Aslında zor bir oyun. Yoksa değil mi, ben mi beceremiyorum açıkçası. Hadi o zaman rozetimize bakalım. Şöyle tıkladım. Rozet bölümü niye bu kadar altta? Aa evet, bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Bunlar ne? Bunlar da böyle olsun. Tamamdır. Çok güzel arkadaşlar. Benim efsanevilerim bu kadar değildi tabii ki de. <laughs> Videomu bitireceğimi sandınız değil mi? Tabii ki bu kadar değil, daha çok. Bir tane Merve diye bir hesabım var. Orada da var arkadaşlar. Oraya giriyorum. Evet. Burada da karakterlerimi göstermek isterim. Aa, Kupa Ligi diyor. Neyse, boş geç. Gördüğünüz gibi en son bu gelmiş. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazım var. Brawl Pass. Çok güzel. Gördüğünüz gibi buradaki efsanevi tekrardan Amber.
Dene diyelim arkadaşlar. Hatta seç diyelim. Bir el oynayalım mı sizlerle birlikte arkadaşlar? Evet, günün adaylarıymış. O zaman hadi bakalım. Sonuçta kupasız. Bu 20 rütbe olduğu için ben bunun kupasını azaltmak ya da çoğaltmak istemiyorum. Günün adayları olduğu için. Allah. Öldüm. Bunun ultisi var ya. Ultisi aslında çok da iyi değil. Çünkü yani çok da uzak yerlere gidemiyor ultisi. Mesela Shelly'nin ultisi çok iyi. Bir kere kullanıyorsun, bir sürü kişi öldürüyor. Ve bunun mesela hani biz atış noktasına götürüyoruz ya. Bu direktmen şey yapıyor. Atıyor. Atış yapıyor yani. Bakın. Boşuna gidiyor o yüzden de biz alıştığımız için tabii. Crow bence daha güzel. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada videomu da beğenin. Sizi seviyorum. Bay bay.